Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Lucky Block oynuyoruz.
Arkadaşlar, Lucky Block oynuyoruz. Lucky Block birisi yorumda istemiş ve biz de onu kırmamak için hemen oynuyoruz. Ama neden biliyor musunuz? Abone olup like atanlara isteğini yapıyoruz. Çünkü abone olup like atarsanız bizi o kadar çok sevindirmiş olursunuz.
Bir de çok yardımcı oluyor.
Havalara uçuyoruz, havalara, havalara inanabiliyor musunuz? İsterseniz çok fazla uzatmadan başlayalım.
Dur kanka dur, beni bekle, beni bekle.
Yiğit ben çekilin.
Yarış kırma.
Gel.
Yarışma yapacağız arkadaşlar. Gel buraya. Karşı geri git. Hayır kanka, kendi yerinin arkasına geç.
Arkasına okey.
3, 2, 1 başla.
Nasıl?
Hop inek.
Ölümsüzlük topu totemi. Güzel eşyalar. Arkadaşlar bu arada benim kürek. Bazen sesim gidebilir. Onun için özür dilerim. Elmas. Zümrüt falan.
Creeper 2 tane.
Abi ben kıra kıra gidiyorum valla. Bismillah. Havaya uçtum ha.
Aa, bana da verdi geldi. Bulantı.
Ben gidiyorum. Yiğit, ben hepsini kıra kıra gidiyorum. Haydi bay bay. Söyleyeyim. Aa, mide bulantı efekti geldi. Gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Çekil. Çekil. Kırıyor, kazanacağım. Kazanacağım. Hadi kazandım. Kazandım.
Ya kanka ben 2 saat. Benim oyun dondu.
Benim oyun da donuyor bu arada kanka. Bayağı bir donuyor hem de. Aa, köylü içinden geçmişim. Abi çok tehlikeli yerlerden geçmişim bu arada. Selamun aleyküm. Benim oyun kasıyor arkadaşlar ama. Oha. Yay geldi. Yiğit, yayı bana verdiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ya hep unutuyorum şu zıplamayı ya.
Ne? Neredesin? Adam uçtu. Abi. Şu pandaları birazcık güzelcikler yapalım. Benim oyun gitti bu arada.
Benim de gitti.
Sen oyundan çıktın bu arada.
Yo. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Yok oldu. Bu ne?
Resmen 2 dakikalık video oldu arkadaşlar.
Düğme var. Aynen ya. Aa, cam oldu, bakar mısın?
Abi Wither iskeleti ne alaka?
Önceden ben bunu test ederken çıkmıştı.
Aa, bağlama laneti taktım yanlışlıkla. Ya ben niye bağlama laneti taktım? Yok, ne çıktı? Hiçbir şey. Ben bu arada arkadaşlar ölümsüzlük totemimi elime alacağım. Oo, iyi ki çekildim bu. Var ya, kafama örs düşecekmiş. Bundan ne çıktı?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Oo,
Bu çok kolaydı yalnız ha.
ya kanka benim oyun dondu. Gitti. Hayır, buradaki bütün lucky blokları kırmak istiyorum ama ben. Bana ne, bana ne, bana ne.
Neyse ben de kıracağım.
Arkadaşımız video istemiş. Oh. O büyü yeri çıktı. Ama ben büyü basmayacağım. Bay bay. Bu ne? Büyülü taş kazma. Ne alaka? Nerede? Ne geldi? Ne oldu Yiğit?
Bilmiyorum. Chat'te yazıyor mu?
Evet, Entity Lucky Explore diye bir şey yazmış. O elmas kılıç. Thank you. Ali. Verir misin ha? Thank you. Arkadaşlar bu arada kanallarımıza abone olmayı unutmayın ha. Sakın unutmayın ha. Dünyanın en önemli yani dünyanın en önemli şey değil derken yani bizim için en önemli şey olan kanala abone olup like atmak arkadaşlar. Anladınız siz, ben söyleyemedim. O büyülü mızrak çıktı.
Ne var? Ne büyüsü var?
Abi delip geçme bir. Neredesin sen?
Neyse kanka boş ver. Hadi videomuzun.
Abi.
Neyse. Ne?
Hayır arkadaşlar koş. Burada cennet var.
Oha!
Bak. Düştüm.
<laughs>
Help me. Help me. Help.
Aha.
Help. Arkadaş oyunum kastı ya. Abi. Ölecek miyim ben? Abi oyun çok laglandı ya. Abi ben baya baya düştüm.
Ben bir kere bile düşmedim.
Ama ben ölmüyorum. İki kalbim var ve ölmüyorum. Öldüm şimdi. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğendiyseniz ne olur abone olup like kusun.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.